Gaziantep Büyükşehir Belediyespor'la Kocaelispor arasında oynanan ikinci yarının ilk maçında oyuna 65. dakikada Serhat'ın yerine giren Yunus, sakatlığı nedeniyle ilk 11'de oynayamadığını belirterek attığı gole çok sevindim dedi.
İlk maçlar her zaman zor olur. Bunun bilincindeydik. Bir puan aldık. Bana göre bir puan bir puandır. Yenemiyorsan yenilmeyeceksin. En azından rakibimiz de üstümüze çıkmadı. Deplasmanda en kötü bir puan almamız gerekiyordu. Bir puan aldık. Benim için yani yenemiyorsan yenilmeyeceksin.
Adalendeki sakatlık sorunu yapacak mı bundan sonraki maçlarda?
Yok, bu üst adalede biraz gerginlik vardı. Yani belki hani 90 dakika oynasaydım çekebilir, yırtılabilirdi. Yani hocam son dakikalarda şans verdi ki doğru karar. Yani belki sakatlansam 3-4 hafta oynamayacaktım. O yüzden sonuçta burada benim başarım değil, takım başarısı önemli. Bir puan aldık. Artık içerideki iki maçımızdan 3 puan alıp Kocaelispor'u en iyi yerlere çıkarmak istiyoruz.